Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl mod yüklenir onu size göstereceğim. Öncelikle herhangi bir tarayıcıya giriyorsunuz. Buraya Forge yazıyorsunuz. Burada önerileni yükle yazıyor. Onu yüklüyoruz. Bizi buraya gönderecek. Bekliyoruz. Geç diyoruz ve yükleniyor. Yüklendi sanırım şu an. Bakalım. Evet, yüklenmiş. Buna tıklıyorsunuz. Ve böyle bir sekme geliyor. Install Client dedim ben. Ok diyoruz ve yükleniyor şu an Forge. Forge'u kurmadan da yapabilirsiniz. Yani T L Legacy'de şöyle bir özellik var. Bak mesela Optifine bir nokta yirmi nokta bir var. Forge var burada. Hatta daha eski sürümlerde Forge Optifine diye sürümler var. Legacy'de böyle. Ama Legacy kullanıyorsanız yine de Forge'u yükleyebilirsiniz. Hatta ben de kurmuştum şurada aşağıda. bir on altı nokta beşe. Nerede? Heh, bak buraya kurmuştum. Ha, şurada şurada evet. otuz altı nokta iki nokta otuz dört. Evet, şu an kuruluyor. Ben bir geri geleyim. Evet. Yüklenme başarılı dedi. Okey diyoruz ve buraya gelmesi lazım şimdi. Kapatın. Tekrar girin. Legacy'ye tekrar giriyoruz. Yani launcher'ınıza da. Tüm sürümler için geçerli. Buraya geliyoruz. Ve burada. Evet, şimdi Forge'umuzu kurduk. Herhangi bir modu kuracağız şimdi. İyiyim. Eşya modu kuracağım. CurseForge'u kullanmanızı öneriyorum. Dosyalar. bir nokta yirmi nokta bir. Forge diyor, ona dikkat edin. Fabric olmayacak. Zaten bunun fabriği var mıymış bilmiyorum. Yükle diyoruz. Evet.
Yüklendi. Geri tekrar, heh, bak burada. C T R L X kopyalıyoruz. Evet, şimdi modu nereye atacaksınız? Çalıştır. Buraya, hatta ben tekrardan yazayım. Yüzdeyi, e, sağdaki shift tuşuna basarak üst taraftaki beşe basarak aynı anda basıyorsunuz. Aynı anda basıyorsunuz ve yüzde geliyor. App data yine yüzde. Sonra tamam diyorsunuz ve nokta Minecraft'ta geliyorsunuz. Burada mods klasörü, oraya C T R L V yapıştırıyoruz ve tamam. Şimdi oyunumuza girelim. Başka launcher'larda da kullanabilirsiniz bunu. Orijinalde de, korsan launcher'larda da çalışıyor. Evet, geliyor. Ve geldi, evet. Tek oyunculu diyeyim, yeni bir dünya oluşturalım. Ne olsun adı? iki yazalım, geçelim. Barışçıl olsun. Şunu dümdüz yap, boş ver, oluştur. Aa, bak köyümüz var burada. Bakın buraya geliyor şimdi. Burada bir sürü eşyalarımız var. Kanepeyi koyalım. Yani illa bu modu da yüklemenize gerek yok. Herhangi bir modu da kullanabilirsiniz bu taktikle. Gördüğünüz gibi modlarımız böyle çalışıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Zil butonuna da basın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.